Merhabalar sevgili terazi burçları. Evet, iki bin yirmi ikiye kısa bir genel bakış yapacağız. Sevgili güneşi, yükseleni, ay burcu veya kuzey ay düğümü terazi olanlar. Satürn Kova burcu yolculuğu iki bin yirmi iki yılı boyunca devam edecek. Sizlerin de beşinci evinizde ilerleyen Satürn, aşk ve flört ilişkileri, çocuklarınızla ilişkiler, onların hayatları ve yatırımlarla ilgili konularda sizleri sınamaya devam edecek. Ge- Gelir geçer sağlam olmayan birliktelikler bu dönem bitecektir. Emek ve sorumluluk alınmayan ilişkilere Satürn şans vermez arkadaşlar. Yeni başlayan aşk ve flörtlerle ilgili de sınavlar karşınıza çıkabilir. Bu yıl ebeveyn olabilirsiniz. Çocuk sa-, çocuk sahibi olmak yaşamın dönüşümüdür. Hayata bakışınız farklılaşır. Bu Satürn'ün öğretici yanıdır. Çocukları olan yükselen teraziler için özellikle onların yaşamlarındaki sorunlarıyla ilgilenmeleri gerekebilir. Yetişkin eğer bir çocuğunuz varsa, yetişkin evlatlara sahipseniz evlilik ya da boşanma kararları ortaya çıkabilir. Yaşamları değişebilir ya da onlarla ilişkilerinizde sınanabilirsiniz. Borsa ve spekülatif piyasalarla ilgili riskli hareketlere dikkat etmelisiniz. Bu konularda kayıplar yaşayabilirsiniz. Hobileriniz varsa bu yıl değerlendirebilir, paraya dönüştürebilirsiniz. Hobilerinizden para kazanabilirsiniz. Yaratıcı yönlerinizi aktifleştirmelisiniz. Yatırım yapmayı düşünüyorsanız kaynaklarınızı düzenleyebilir, doğru yerlere adım attığınız takdirde başarı kazanabilirsiniz. Gelelim Jüpiter balık transitine. Şans ve fırsatlar gezegeni Jüpiter on bir Mayıs'a kadar Balık burcunda olacak. Sağlığınızla ilgili kronik sorunları büyütebilir. Ancak ardından şifası gelecektir. Doğru doktor karşınıza çıkar bu dönemde. Teşhis konulamayan bir durumunuz varsa teşhis konulabilir. İhtiyaç duyduğunuz tedaviler gelecektir. Kariyer evinizde ise seyahat eden Jüpiter mesleğinizde hareketlenme getirecek ve işi arıyorsanız iş fırsatları, çalışma ortamınızda çalışıyorsanız değişim, görev yenilikleri veya yeni başvuruları öne çıkartabilir. Yıl boyu birçok işi bir arada yapmak zorunda kalabilir ve sorumluluklarınız artabilir. Genel yaşam düzeninizde değişimler yapmak isteyebilirsiniz. Eğer çalışmayan bir terazi burcuysanız angarya işlerle biraz fazlasıyla uğraşabilirsiniz. Hizmet aldığınız kişilerle ilgili sorun ve değişimler meydana gelebilir. Kimileriniz içinse diyet ve spor kararı gündeme gelebilir ve yeni bir evcil hayvan alabilirsiniz.
Yalnız on iki Nisan iki bin yirmi iki Jüpiter-Neptün kavuşumuna dikkat etmelisiniz. Biraz strese dikkat etmelisiniz bu dönemde. Bu dönemde çaba ve omuzunuzdaki yükler artabilir. İştahınız artabilir. Şekere düşkünlük artacağından kilo alımı gerçekleşebilir. İştahınız bu dönem açılacaktır. Stres, biraz agresyona bu süreçte dikkat etmelisiniz. Biraz, eee, stres kaynaklı baş ağrıları veya stres kaynaklı, eee, biraz agresif tavırlar sağlığınızı da etkileyebilir. on bir Mayıs yirmi sekiz Ekim arası Jüpiter Koç burcu geçişiyle ikili ilişkilerinizi aydınlatacak, size ciddi birliktelikler getirecek. Bu dönem evlilik teklifi alabilir veya evlilik teklif edebilir, evlenmeye karar verebilirsiniz. Ticari bir anlaşma yapmak istiyorsanız bu tarihler aralığını değerlendirmelisiniz. Yeni anlaşmalar, sözleşmeler, ortaklıklar meydana gelebilir bu dönemde. Evliyseniz eşinizin iş ve pozisyonuyla ilgili yenilikler ve güzel gelişmeler öne çıkabilir. Bu dönemde atacağınız ve yapacağınız planları iki bin yirmi üçün fragmanı şeklinde düşünün sevgili teraziler. Bu sene ay düğümleri Akrep Boğa hattında olacak. iki bin yirmi üç yılına kadar tüm güneş ve ay tutulmaları sizlerin ikinci ve sekizinci ev konularıyla hayatınızda ön, ön plana çıkacak. Kariyerinizde büyük dönüşümlere hazır olun bir kere. Tutulmalar kariyerde değişimler getirecek. Kimilerinize yeni başlangıç, kimilerinize mutsuz olduğunuz bir dönemi sonlandıracak. Maddi kaynaklarınızda değişimler, artışlar, hakkınızı alamadığınız toplu bir paraya da kavuşabilirsiniz. Beklediğiniz bir miras varsa çözümü ya da elinize geçmesi, nafaka, yeni bir kredi başvurusu, vergi yapılandırması gibi konular ön plana çıkacaktır. Bu yıl kazançlarınızı değerlendirmelisiniz. Kazancınızla kendinizi güvence altına almalısınız. Sağlık konusu bu açıdan da biraz mercek altında yalnız. Ruhsal ve fiziksel sağlığınıza yıl boyu özen göstermelisiniz. Korkularınız varsa korkularınızı büyütmeyin. Ailenize karşı da anlayışlı olmaya çalışın. Yönetici gezegeniniz Venüs on dokuz Kasım iki bin yirmi bir tarihiyle retroya başlamıştı ve bu otuz Ocak'a kadar devam edecek. Ailevi konular, ailevi iletişimde bazı sıkıntılar, geçmiş konuların ortaya çıkışı ilişkilerinizi zorlayabilir. Sakin kalın. Dava, mahkeme kaynaklarınızı değerlendirmek veya yeni kararları uygulamak gibi istekleriniz varsa bunları erteleyin. Fiziksel olarak yenilik ve değişimlerden veya estetik operasyonlardan uzak durun, pişman olabilirsiniz.
Yıl boyu üç tane Merkür'ün geri hareketi olacak arkadaşlar. Yani üç tane Merkür Retrosu yaşayacağız. on dört Ocak dört Şubat tarihleri arasında yeni bir ilişkiye başlamayın. İlişkiniz varsa radikal bir kararla bitirmeyin. Bu dönemde eski sevgililer geri gelebilir. Şans vermemenizi tavsiye ediyorum. Unutmayın, retro döneminde gelen retro bitince gider. Eski dostlarınızla karşılaşabilir, onlarla bir araya gelebilirsiniz. dokuz Mayıs üç Haziran arasındaki İkizler Burcu Retrosu yurt dışı, yabancılar, uzak yerlere seyahatler alanında gecikmeleri ve sorunları karşınıza getirebilir. Eğer bu dönemde seyahate çıkacaksınız, aksiliklere, gecikmelere, kayıplara karşı dikkatli ve temkinli olun. Anlaşma ve sözleşmelerden kaçının. Ticari konularda yenilikleri, eğitim başlangıçlarınız varsa erteleyin. Merkür burcunuzda geri gidecek. Ne zaman? sekiz Eylül iki Ekim tarihleri arasında burcunuzda gerçekleşecek olan son Merkür Retrosu'ysa hiçbir yeniliğe başlamamanız konusunda sizi uyarıyor sevgili teraziler. Ailenizle, arkadaşlarınızla, çevrenizle, iletişim dilinize bu dönem çok dikkat edin. Gayrimenkul almayın, evinizi değiştirmeyin, evlenmeyin, taşınmayın. Yani önemli imzaları bu dönemde atmayın. Pişmanlıklar getirebilir. Yaşamınızdaki hiçbir konuyu bu dönemde zorlamayın veya e, yeni bir şeylere başlamayın. Özellikle de elektronik alet almayın. Elektronik aletlerinizdeki bilgilerinizi yedekleyin ve yarım kalmış konularınızı tamamlamaya ayırın bu dönemi. Evet sevgili teraziler, sizlerin de e, mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yıl diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.